Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Federal Meclis toplantısında toplumda ve medyada büyük tepki uyandıran bir açıklama yaptı. Almanya'daki Ukraynalı mülteciler bir seçimle karşı karşıya, çalışmaya başlamak ya da evlerine dönmeyi düşünmek. Bu nedir, siyasi pragmatizm mi, sert bir mesaj mı yoksa ekonomiyi canlandırma çabası mı? Şimdi bu açıklamanın neden bu kadar yankı uyandırdığına ve Almanya'ya geçici sığınma talebinde bulunan yüz binlerce Ukraynalı için ne anlama geldiğine bakalım. Almanya, diğer birçok Avrupa ülkesi gibi, savaş nedeniyle anavatanlarından kaçan milyonlarca Ukraynalıya kapılarını açtı. Başlangıçta sığınma, insani yardım ve temel yaşam koşullarının sağlanmasına odaklanıldı. Ancak zamanla ülkenin sosyal ve ekonomik sistemleri üzerindeki yükün çok fazla olduğu anlaşıldı. Federal Meclis'te konuşan Scholz, Ukraynalıların Almanya'da yeterince uzun süre kaldıklarını ve artık harekete geçme zamanının geldiğini vurguladı. Şansölye, Ukraynalıları ya iş bulmaya ya da geri dönmeye teşvik etmenin zamanı geldi dedi. Bu sözler Almanya'nın yaklaşımındaki değişimi vurguluyor, koşulsuz yardımdan entegrasyona ve ekonomik sorumluluğa. Ufukta resesyon görünürken, Almanya göç politikasını gözden geçirmek zorunda kalıyor. İlginç bir nüans da Scholz'un Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile yaptığı bir görüşmeden bahsetmesiydi. Şansölye, mültecilerin iş bulmalarına ya da evlerine dönmelerine yardımcı olmak üzere Almanya ve Polonya'da Ukrayna temsilcilikleri kurulması girişimini kendisiyle görüştüğünü söyledi. Bu tür bir işbirliği her iki liderin de bu sorunu çözme ihtiyacının farkında olduğunu gösteriyor. Zelenski bir yandan Ukraynalıların ülkeyi yeniden inşa etmek üzere geri dönmeleriyle ilgileniyor. Öte yandan Almanya sosyal sistemini boşaltmak ve iş gücü açığını kapatmak için vasıflı işçi almak istiyor. Ancak şu soru ortaya çıkıyor, böyle bir sistemin uygulanması ne kadar gerçekçi? Almanya'daki yaşama yeni yeni alışmaya başlayan Ukraynalılar işgücü piyasasına kolayca entegre olabilir mi? Almanya uzun süredir özellikle tarım, inşaat ve sağlık alanlarında işgücü açığıyla karşı karşıya. Ukraynalı mültecilerin işgücü piyasasına kazandırılması her iki taraf için de faydalı bir çözüm olabilir. Ancak buradaki zorluk, birçoğunun dil engeli ve kültürel farklılıklarla karşı karşıya olması. Bu da istihdamlarını zorlaştırmaktadır. Bazı mülteciler yüksek vasıflı olsa da diplomaları Almanya'da her zaman tanınmıyor. Aynı zamanda ekin hasadı gibi düşük vasıflı işler de genellikle tercih edilmiyor. Scholz, mülteciler için istihdam ve eğitim prosedürlerinin basitleştirilmesini önerdi, ancak şu ana kadar sonuçlar önemsizdi. Toplumun bir kısmının göçmenleri işgücü piyasasında rakip olarak görmesi durumu daha da kötüleştiriyor.
Şansölyenin açıklaması karışık tepkilere neden oldu. Bazıları bunu ülkenin ekonomik istikrarını korumak için gerekli pragmatik bir adım olarak algıladı. Ancak bunu bir ultimatum olarak nitelendirenler de oldu ve istihdam ile eve dönüş arasındaki tercihin mültecileri zor durumda bıraktığını vurguladılar. İnsan hakları örgütleri özellikle sert tepki göstererek pek çok Ukraynalı'nın hala savaşın psikolojik travmasını yaşadığını hatırlattı. Onlar için evlerine dönmek tehlike anlamına geliyor ve yeni koşullarda iş bulmak zaman ve kaynak gerektiriyor. Ukraynalıların kendileri de görüşlerinde bölünmüş durumda. Bazıları için Almanya ikinci bir ev haline geldi ve ailelerini geçindirmek için çalışmaya hazırlar. Diğerleri ise köklü değişikliklere hazırlıksız olduklarını düşünüyor ve talebi baskı olarak görüyor. Bir mülteci kadın biz buraya güvenlik için geldik, çalışmak için değil diyor. Kadının sözleri Ukrayna'yı istemeden terk eden pek çok kişinin korkularını yansıtıyor. Bundan sonra ne olacak? Olası senaryolar: aktif istihdam, Alman hükümeti etkili entegrasyon programları uygulayabilirse Ukraynalı mülteciler ekonominin önemli bir parçası haline gelecektir. Bunun için kapsamlı bir eğitim ve niteliklerin tanınması için basitleştirilmiş prosedürler gerekecektir. Anavatana geri dönüş, Ukrayna hükümetinin desteğiyle bazı mülteciler Ukrayna'ya geri dönebilir. Ancak bu, güvenlik durumunun iyileşmesi ve altyapının yeniden inşa edilmesi halinde mümkün olabilir. Artan sosyal gerilimler, Scholz'un açıklamaları baskı olarak algılanırsa, bu durum protestoları tetikleyebilir ve mültecilerle yerel halk arasındaki ilişkileri daha da kötüleştirebilir. Olaf Scholz'un sözleri sadece siyasi bir açıklama değil, Avrupa'nın karşı karşıya olduğu derin zorlukların bir yansımasıdır. Almanya ekonomik istikrar ile insani yardım arasında bir denge kurmaya çalışıyor ancak bu kolay bir yol değil. Ukraynalılar için de bu bir karar verme anı, yeni koşullara uyum sağlamak ya da anavatanlarına dönmek. Her iki durumda da bu kriz, ulusal hükümetlerden yerel topluluklara kadar her düzeyde işbirliğine duyulan ihtiyacı vurgulamaktadır. Olaylar nasıl gelişecek? Bunu sadece zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var, her iki taraf da diyaloga ve uzlaşma arayışına hazır olduğunu göstermeli. Alman şansölyesinin açıklaması sadece siyasetçiler ve uzmanlar arasında değil, Alman toplumunda da bir duygu fırtınasına neden oldu. Tartışma, yerel kafelerdeki sohbetlerden sosyal ağlardaki hararetli tartışmalara kadar her düzeyi kapsadı.
Tepkiler kesin olmaktan uzaktı ve her kamp kendi argümanlarını ortaya koydu. Destekçiler, bu ülkemiz için doğru bir adım. Halkın bir kısmı için Scholz'un sözleri uzun zamandır beklenen bir eylem sinyali haline geldi. Bu insanlar mülteci sorununun sert ve pragmatik çözümler gerektirdiğine inanıyor. Şansölyenin pozisyonunu destekleyenlerin ana argümanları şunlardır: sosyal sistem üzerindeki baskı. Birçok kişi Almanya'nın kaynaklarının sonsuz olmadığına dikkat çekiyor. Artan mülteci sayısı sağlık sistemi, okullar, kreşler ve konut piyasası üzerinde baskı yaratıyor. Herkesi gelişigüzel kabul etmeye devam edemeyiz. Herkesin çalışması ve topluma katkıda bulunması gerekiyor, diyor Berlinli bir vatandaş. İşgücü kaynaklarına duyulan ihtiyaç. Almanya'nın vasıflı işgücüne ihtiyacı var. Mültecilerin boş pozisyonları doldurması işgücü açığını azaltacak ve ekonomiyi güçlendirecektir. İnsanlar kalırlarsa toplumumuzun bir parçası olmalılar. Çalışmak bir ceza değil, bir fırsattır, diyor Hamburglu bir iş adamı. Yerel halka karşı dürüstlük. Yerel halk genellikle mültecilerin kendilerinden daha fazla fayda sağladığını düşünüyor. Bu da gerginlik yaratıyor. Hiçbir şey yapmayanlar için neden para ödeyelim? Bırakalım herkes gibi çalışsınlar şeklindeki görüşler haberin altındaki yorumlarda popüler bir duruş. Eleştirenler, bu savunmasız insanlar üzerinde bir baskı. Öte yandan Scholz'un girişimine karşı çıkanlar, onun sözlerinin savaş travması yaşayanlar için bir ultimatum niteliğinde olduğunu düşünüyor. Bu tür bir açıklamanın empati eksikliğini gösterdiğine inanıyorlar. Eleştirmenlerin ana tezleri şunlardır: psikolojik travma. Birçok mülteci hala yaşadıklarının etkisinden kurtulabilmiş değil. Onlar için öncelik güvenlik, iş değil. Bu insanlar her şeylerini kaybetti. Onları çalışmak ve geri dönmek arasında seçim yapmaya zorlamak zalimce, diyor bir insan hakları örgütünden bir aktivist. Entegrasyon için gerekli koşulların olmaması. Pek çok mülteci dil engeliyle ve niteliklerinin tanınmasında zorluklarla karşılaşıyor. Sorun çalışma isteksizliği değil, fırsat eksikliği. Münih'ten bir gönüllü, önce onlara dil kursları ve uyum programları verin, sonra da harekete geçilmesini talep edin diyor. Ahlaki boyut. Bazılarına göre bu tür söylemler Almanya'nın gurur duyduğu insanlık ilkeleriyle çelişiyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında yardım ettik, Suriyelilere yardım ettik. Şimdi neden bu kadar duyarsızlaşıyoruz? Diye soruyor Köln'de bir üniversite öğretim üyesi. Sosyal medya hararetli tartışmalara sahne oldu. Scholz ve hashtag HelpRefugees gibi hashtagler internetin Alman ve Ukraynalı kesimlerinde yayıldı.
Twitter, viral tweetlerden birinde bir kullanıcı şöyle yazdı: mülteciler her şeye sahipti, barınma, para, güvenlik. Şimdi onlardan çalışmaları isteniyor. Buradaki adaletsizlik nerede? Facebook, popüler gruplarda tartışmalar duygusal yorumlarla doluydu. Çocuklarınız savaştan kaçıyor olsaydı, onların tarlalara sürülmesini ister miydiniz? Instagram, aktivistler Ukraynalı ailelerin hikayelerini paylaşarak sorunun insani yönünü göstermeye çalışıyorlar. Scholz'un açıklamasının ardından Almanya'nın çeşitli şehirlerinde mitingler düzenlendi. İnsan hakları örgütlerinin temsilcileri ve gönüllüler Berlin ve Münih'te bir araya gelerek söylemin yumuşatılması gerektiğini savundu. Mitinglerden birine katılan bir kişi mültecilerin istatistik değil insan olduğunu göstermek için buradayız dedi. Aynı zamanda Dresden'de tam tersi mesajlar içeren bir miting düzenlendi. Katılımcılar mülteciler üzerinde daha sıkı kontrol ve şansölyenin girişiminin desteklenmesini talep etti. Organizatörlerden biri yardıma karşı değiliz, ancak yardım makul olmalı dedi. Alman ve uluslararası medya olaylarla ilgili yayınlarında bölünmüş durumdaydı. Spiegel gibi sol görüşlü yayınlar olayın insani yönüne vurgu yaparken Scholz'un söylemini çok sert bularak kınadı. Bild gibi muhafazakar yayınlar ise şansölyeyi destekleyerek yaklaşımını pragmatik olarak nitelendirdi. İlginçtir ki Ukrayna medyası da konuyu aktif bir şekilde tartışıyor ve iki ülke arasındaki diyalog ihtiyacını vurguluyor. Kamuoyunun tepkisi, göç meselesinin Alman toplumunu ne kadar derinden böldüğünü gösteriyor. İnsanlık ile pragmatizm, yardım etme arzusu ile sınırlı kaynaklar arasındaki çelişkiler giderek daha belirgin hale geliyor. Almanya bu zorluğun üstesinden nasıl gelecek? Bunu sadece zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var. Scholz'un söylemi şimdiden sadece ülkeyi değil tüm Avrupa Birliği'ni etkileyen daha geniş bir tartışmanın parçası haline geldi.